Herkese tekrar merhaba. Yine Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Rumble oynayacağım bu kez. Hem de Hortlağın pençeli çünkü karşımda Renekton var. Renekton'la bol bol dövüşeceğim için Hortlağın pençesi iyi oluyor. Haydi başlayalım bakalım maça. Nakro kristali Q falan. Orada umarım böyle tık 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 parmak tıklama sesleri gelmiyordur size çok. Çünkü bir dakika şunu çizmeyeyim. Çünkü bir mikrofonum yok, kulaklığım da yok. Daha doğrusu bu telefonda kulaklık sokulan kablo türü yok işte artık neyse. O yüzden yapacak bir şey yok. Telefon kendi mikrofonundan. O yüzden parmak seslerim böyle geliyorsa kusura bakmayın. Ona hiçbir şey yapamıyorum maalesef. Bir öneriniz varsa. Birazcık dövdük şimdi. Bir öneriniz varsa yazarsanız sevinirim yani, bir ne yapabilirim ki buna karşı. Ben niye 60 FPS oynuyorum ki? Çık git lan. Tamam, XP kaybetti. Bak tek istediğim şey buydu. Şimdi bunu döveceğim. Yani ben daha karlıyım. Ben XP'de öndeyim gördüğünüz gibi. Ve lane'i de durduruyorum. Bitti. Yok kardeşim, geçiş yok ben. Bu XP'leri ben alıyorum ama sen almıyorsun. Dur aman etmeyelim. Tık. Ne yapıyorsun lan? Sen buraya geçebilirsin diyen var mı? Ha, aferin, böyle adam olacaksın. Tutuştur flash attı bir de. İnsanlar heyecanından ne yapacağını karıştırıyor.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Acilen buraya itmem lazım. Buraya iteceğim ki dalgayı büteceğim.
İkinci round başlasın.
Tamam, buradan da artık çıkıyorum.
Hızlanalım.
Eriyim almaya. Tamam çok iyi. İt tamam zaten şu an yine lane yine ortalarda falan sayılır. Ben yine bir daha iteceğim. Çünkü benim direkt hızlıca ayakkabı almam lazım. Yok orada öyle. O işler öyle olmuyor. Tamamdır. Bir tane daha lane iteceğim. <laughs> O da zaten ultiyle iteceğim direkt. Tamam, tıkla artık.
Sen kime bodun diyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun? Ben böyle kaçayım.
Sarsıntılı bir yolculuk olacak.
Keser de bu arada beni. Ben burada ultiyi sırf lane itmek için attım ama. Adam herhalde saldırmak istedi. Yani sandı ki ben saldırıyorum ona.
Bir kere söylemem yeterli.
Neyse ben okeyim. Ben bu ayakkabıyı aldığım sürece tamam bana. Rakibe bakalım. Samira Yuumi. Çok korkutucu gerçekten. Umarım kasılmazlar.
Tamam, gidiyorum.
Ben niye 60 FPS alıyorum ki? 90'a geri döndüreyim. Bari 90 alayım. Yok o da hayır. Ne almışsın sen? Sen şey almadın mı lan? Allah Allah. Merkür almamış. Çok saçma buldum şu an. Bence alması lazımdı. Görüyorum seni Viego. O Viego buraya gelmeyecek ki. Kırmızıyım lan ben.
Yeterli.
Hı, yürü. Tık. Hızlı alalım. O gold lazım.
Direksiyonu kırma.
Bu arkadaş kendini sanıyor. Böyle olduğunda ben daha karlıyım. Sesim mi gitti? <laughs>
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Tık tık. Tamam. Bakalım ne kadar kalmış. 2400 burada şey yapamaz. Yine bir ulti atıp temizleyip lane'i base atacağız. Direkt hızlı etmek için bir de Q'leri şey yapıyorum ve tık tık. Adam sağa sola gitti. Önemli değil. Ben zaten oraya girene kadar ultim 30 saniye falan olur. Adam gelene kadar oho ulti 10 saniye falan olur. Zaten ulti gelene kadar ben biraz hızlı konuşuyorum. Zaten ultim gelene kadar ben biraz böyle safe takılacağım. Adam da base atman yani. Adam da base atacak gelecek. Zaten şu an base atmadan beni kesemez. Tam tersi ben keserim.
Bandle şehrinin meşhur dayağına hazır.
Ama kırmızı Rumble'dan kaçacaksın. Bak mesela. Çok aptalca bir hareketti. Adamdan yani. Umarım Türk değildir. Ben aptal aptal diyorum ama herhalde Türktür ya kardeşim, özür dilerim. Böyle boşluğa şey atıyorum ki tık tık böyle kırmızıda saldırı hızım oluyor ve düz vuruşlarım çok güçlü oluyor.
Kopacak.
Hemen koşa koşa base atıyorum. Habaseti alıp geliyorum. Habasetten sonra bu kez ama şey çıkacağım ya. Neyse zaten çok varmış. Neredesin sen? Büyü. Şunu zaten güçlendirme almış. Ve Samira 2'de 2 de yapıyor. En kasılmasından korktuğum kişi kasılmaya başlıyor. Şu an kaç saniye ultim? 38. İyiymiş.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Buradan giremez ki bu şimdi. Mid farmına gidecek, yapacak bir şey yok. Yok. FF de vermeyelim ya. Ama Viego'da 2'de 2 2 falan yapıyorsa sıkıntı. Şu an ben kırmızıyı stacklemeye çalışıyorum. Hızlı hızlı vurmak için. Yine kırmızı açacağım.
Bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Bak tak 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 tak. Oyunun ilk kulesi.
Sarsıntılı bir yolculuk olacak.
Müthiş bir gold. Şimdi geliyorum bir de.
Söylemem yeterli.
Bu erikleri ben alıyorum ki adam almasın.
Sarsıntılı bir yolculuk olacak.
Yani flash atsam mı diye düşündüm de iyi ki atmamışım ya. Ben biraz rahat davrandım. Viego'nun burada olacağını hiç düşünmemiştim. 4-0-4. Can biçen niye sarı olmuş? Eskiden maviydi o. Vay be. Onu kesemezler senin alır. Bir de denemeleri bile çok saçma. Denemeyin bari. Allah'ım. Evet. Bu maçta gitti. Evet. Video yok herhalde bana ya. Kaç maçtır hani video çıkarmaya çalışıyorum. Ama herhalde video bana yasak. Tryndamere alt tutsa ben buraya gitmek zorundayım yani. Başka şans yok. Ama seviyeleri düşük. Seviyeleri niye bunların bu kadar düşük?
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma. Sen kime bodur diyorsun?
Tık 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 tık. Anca şimdi 6'ya gidebilirim ama onda şu an öyle bir şey yapmayacağım. Ama Samira falan filan beni direkt keserler. O yüzden çok ileriye de gidesim yok. Şurada bekleyelim bakalım.
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Arkamdan falan filan geldikleri her türlü senaryoda beni kesiyorlar.
Yapma bebeğim, beni
Tamam, ben perfect ult atmadığım sürece.
hiç sormayacağım sanmıştım.
Bu kuleyi de alacağım ben. Tık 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 tık.
Şehrimin meşhur dayağına hazır ol.
Ya şu an herhalde taşıma kabiliyeti olacak tek kişi benim.
Şehrimin meşhur dayağına hazır ol. İkinci round başlasın.
Bakalım. Viego buraya geliyor. Ben zaten devam etmeyeceğim. Onlar orada oyalasanız ben koşa koşa geliyorum.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Helal lan Tryndamere. O zaten hayatta gelemez.
Kaçamaz ki. Katarina var. Katarina kes onu. Hı, bu kadar. Seni de keseriz. Evet, teslim ol yok. Bugün bu video çıkacak. Ama artık çıkalım bize geri. Mid'de Viego Miego var. Yumi'siz Samira ne yapabilir ki? Yani. Samira güçlü olmasının tek nedeni yani Yumi'si olmasıydı. Şu an hiçbir şey atmak istemiyorum. Ama şu an atacağım. Her şey kalkana gitti, çok iyi. Yani her şey değil tabii ama. Biri orada şeyli var. Yumi'li olan var. Bu çok problem işte. Ben oraya girmek istemiyorum. Ben ultim geldiğinde bir şeyler yaparım. Çok iyi Katarina.
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Tamam ya. Bura tam. Ultim de var ama benim koşa koşa base atmam lazım. Şöyle bir ulti attım öylesine. Zaten birkaç saniye gelir. Ben yokum ama işte. Tam Samira geçtilerse zaten tamam. Tamam ya, orası tamam. Ben alta gidiyorum. Altta koşa koşa gitmem lazım.
Bir kere söylemem yeterli.
Çok hızlı gitmem lazım. Bunlar da ejder alsın. Ejder saldırın ejder. Ben iteceğim. Kırmızı. Bu karakter oynarken çok fena bir güç patlaması yaşıyoruz. Şimdi bunlar bana gelir herhalde mantıklı olursa. En mantıklı hareket o olurdu. Bakalım mantıklı mı? Evet, Zed bana geliyor işte dediğim gibi. Ama Viego gelmiyor. Tabi buradan geçersem her türlü Zed beni görür.
Hızlanalım.
Zed'i kesebilir miyim bakayım? Neden olmasın? İyi, çok iyi, tamam. Tamam, ben burada minyonları kesip gidiyorum. Çok gelmene gerek yok.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Burada aman aman olay yok. Hı, görüşte dolaşalım.
Vandal şefinin meşhur dayağına hazır ol.
Bunu aldık mı tamam. İyi, orada Yumi'yi falan filan kestiler. Şu an dövüşürsek burada her türlü alırız.
Direksiyonu kırma.
Tut onu.
Yok bro, öyle kolay değil kaçmak. Yine güzel hasar verip gitti. Şu an barona girmemiz lazım. Koşun barona beyler. Ben 2 dakika bir item bekleyeyim.
Hiç kafanı kaldırdın mı?
Beklerken şöyle skill'lerimi atayım. Çok mu uzun bekleyeceğim? Yok tamam. Şu an barona girmemiz lazımdı ama. Evet, Tryndamere koş barona.
Kime bodur diyor?
Ama artık biraz geç mi oldu ya? Ha, bizimkiler tutuyor tamam o yüzden. Ben sokmam ki. Çarpı at artık yani. 50 saat oldu. Üf, benim yine ulti çok güzeldi ama. Ya ne oluyor orada? Helal lan. İyi, bir an kesemeyecek diye sandım. Alt tarafta biri gitse. Ben gitmek istemiyorum. Şöyle bir ulti.
Bu dünyayı biz döndürüyoruz.
Bak ulti müthişliğine bakar mısın? Adamları zorunda bıraktım yani buradan gitmek. Tryndamere oraya gitmiş, helal lan. Tamam artık geri çekil, geri çekil. Geri çekilebilir miyiz? Multi hiçbir şeyim yok. Geri çekil. Alo. O Viego tuttu mu yani? Tuttur. Burada ben olmak zorundayım. Yani ben burada olmadım gördüğü an zaten adamlara saldıracaklar. Bitti bu kadar. Heh, teslim de oldular. Kesemedim. Biraz daha, biraz daha kesmiştim. Ah. Ah. Çok yakındı. Ama güçlü bak. Rumble çok güçlü. Bakın bu karakteri oynayın. Hani hiç oynandığını görmüyorum Wild Rift'te. <laughs> Herhalde hep ben aldığım için de olabilir ama. Ama gerçekten çok güçlü. Bak sen minyonla kule yani CS'im herhalde çok iyi. Plat 2'yim bu arada. Sezon şimdi sıfırlandı. O yüzden Plat 2'yim yoksa. Yoksa yani. Tryndamere MVP olmuş. Atalım like'ımıza. 3-1-8 bu arada bir kere ölmüşüm. Zaten en az ölen benim direkt oyunda. 3 de killim var. Hasara bakalım. Hasarda bu arada %24, %25, %1. Oysa benim sadece 3 kill var, 18 kill var. Aradaki gold farkına da bakarsak yani hasarım yine güzel. Karşıda Samira çok iyi vurmuş. Ama neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Şöyle hasardan mı dursun artık, neydi? CS MS gösteren şey var mı ya? Kaç milyon oldu kestik? Vardı sanki. Kaç milyon? 104 milyonla birinci benim, yani CS makinesi. Wild Rift'in Chovy'siyim diyelim. Ha, hadi öyle diyebiliriz ama plat Chovy. <laughs> Neyse, bu videodan bu kadar olsun. İzleyen herkes için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.